on sekiz yaşıma girdiğimde Buca cezaevindeydim ve şiirlerim yeni oluşuyordu.
Hı hı.
Orada <clears throat> iki isyan gördüm, ayaklanma. İnsanlar öldü yanımda, çok sevgili bir insanım öldü. İlk yazdığım şiirin adı Malatyalı'ya Ağıt'tı. Malatyalı'ya Ağıt, bir Malatyalı kardeşimiz hemen yanı başıcığımda jandarmaların açtığı ateşle vuruldu ve öldü. E, o zaman on yedi yaşındaydım. Yani acının büyüklüğünü anlatmaya çalışıyorum. Şiir yazmayıp da ne yapayımı anlatmaya çalışıyorum. Ee, ilk şiir denebilecek metinleri o öfke, e, duyguseli falan.
Hı hı.
Öyle bir ortamda oluşturdum. Ee, so, tabii çocukluğumuzdan gelen, ben Iğdır doğumluyum biliyorsun.
Hı hı.
Bizim oralarda aşık geleneği çok önemlidir.
Evet.
Saz geleneği. Ee, sağ olsun bizim aralarda çokça halk ozanı gelirdi. Ee, ilkokul yıllarımda filan e, Leyla ile Mecnun'dan, işte Aşık Elesker'den, Molla Penah Vagifi'den, ne bileyim Zaloğlu Rüstem'den böyle gelen e, ciddi bir ezberim vardı.
Hı hı.
Köroğlu şiirleri, şunlar bunlar falan.
Hı hı.
Ki Köroğlu şiirleri çok önemlidir bizim.
Zaloğlu Rüstem'i buralarda pek bilmezler aslında, değil mi?
E, tabii, tabii, tabii.
Biz biliriz, biz de onların şeyleriyle büyüdük yani.
Ee, yani orada mesela Dede Korkut'un hikayeleri bizde çok anlatılan işlerdi.
Hı hı. Hı. Tabii, tabii.
Ondan sonra e, o birikim işte Bir Suyun Kıyısında'ya getirdi beni.
Hı hı.
İlk kitabım Bir Suyun Kıyısında <clears throat> bin dokuz yüz seksen beşte galiba yayınlandı. Ben yirmi dört yaşındaydım yayınlandığında. Yani o zamana kadar yazılmış şiirlerdi ki Bir Suyun Kıyısında da yazılmış şiirler e, aslında yepyeni e, şeyler öneren, e, çıkışlar öneren bir kitaptır şiirimiz için.
Hı hı.
Gene o yıllarda devam eden bu Azerbaycan, Azer, Azeri Halk Önderi Babek'in e, yaşantısı, yaşantı örgülerine ait e, bulgulardan hareketle yaptığım bir kitap var.
Hı hı.
Destan denebilecek bir kitap.
Hı hı.
E, o da gene denebilirse işte o yıllarda onu da çalıştığım zamanlarda, çünkü seksen birde falan yazmaya başladım kitabı, seksen dokuzda yayınlandı. Ee, yani o dönemlerde büyük heyecan oluyor. Şimdi şiir biraz çocuk işi bir sanat Sevinç. Şiir büyümüş adam işi değil. Şimdiki mesela bizim yaş yaşlarımızda da içindeki çocuk ölüyse şiir yapamazsın. Şiir çünkü tamamen çocuk işidir. Korkusuz, sağlam sezgi falan işidir. Büyümüş adamların ne yazık ki büyümüş adamlar her şeyden korkar hale geliyorlar ve ne yazık ki sezgilerini, Yüreklerindeki ışığı, parıltıyı büyük oranda kaybediyorlar. Onlar da büyük şiirler yapamıyorlar.
Ee, şimdi çok güzel bir cümle kurdunuz. Benim konuklarım bazen geldiğinde sohbet ederken e, özellikle düşün dünyasına ait gerçekten üretken insanları ben tercih ediyorum konuk olarak. Ve öyle bir cümle kuruyorlar ki ve ben onun üzerine e, çok uzun zaman düşünüyorum. Farkında ya da değil ama çok önemli sizin cümlenizde bugün şiir çocuk işidir. Bu ciddi üzerine düşünülmesi, yazı yazılması gereken bir şey. Peki çocukluk öğrenilen bir şey midir?
Yani çocukluk, hayır, yani doğal ki <clears throat> hani çocukluk dönemimiz denilen acemiliklerin belki de hayatın en kıymetli sahası olan süreci bence taşımak, yani zaten çocuk olursun ama onu içinde barındırarak gelmek öğrenilen bir şeydir tabii.
Öyle bir cümle kuruyorlar ki ve ben onun üzerine e, çok uzun zaman...
Çocuk olmak değil ama onu barındırmak, evet, onu öğrenmen gerekir.
Şimdi şöyle bir şey, her coğrafyalar çocukların kaderlerini belirlediği gibi onların sosyolojik yapısı çocukluklarını da belirliyor.
Kendini öğretmen ve unutmaman gerekir. Kuşkusuz.
Yani eğer çocukluk bir şair olmak bir çocuk işi ise o zaman her şair kendi coğrafyasının ve sosyolojisinin ürünü.
Tabii ki şöyle, yani çünkü insanın, bütün insanların tek yurdu çocukluğudur. Herkesin yurdu çocukluğudur. Çocukluk yurttur. Onun için oradaki orada bir neyi biriktiriyorsan onu getiriyorsun aslında. Özlemin de öyledir, sevgin de öyledir, algın da öyledir, çocukluğundur. Çünkü çocukluk insanın, altını tekrar çiziyorum, tek yurdudur. Yani sonraki zamanlarda sınırlar belirginleşiyor falan değildir. Herkesin yurdu çocukluğudur. Benim de öyle. Evet, çocukluk. Ben mesela ha, karanlık gecelerde, e, kabuslu gecelerde uyku uyuyamadığım zaman çocukluğumda Iğdır'da, evimizde annemin yaktığı sobanın başında uyuduğum günü düşünerek uyuyorum. Aradan elli yıl geçmiş ama.
Evet.
Yani aslında şiiri yapan duygu da o. Şiir yapan, bizi insan yapan, şiir yapan duygularımız hep o çocukluktan alıp getirdiklerimiz. Mesela bu kitapta var, öyle şeyler var ki elli yıl önce yaşadığım bir şey bak bu kitapta demek ki e, o, elli yıl sonra kitaba şiir olarak girdi.
Hı hı.
Yani oradan geliyor ve taşıyor ve şiir oluyor.
Zaten küpten taşanlardır insanların yazdıkları, onlardan taşanlardır.
Kuşku yok.
E şunun için özellikle konuyu buraya getirmeye çalıştım. Şimdi şairlik bir çocukluk ya da yazı yazmak bir çocukluk işi ise ki tamamen katılıyorum. E, peki çocukluk öğretilen bir şey mi derken o zaman şiir <clears throat> öğretilen bir şey midir yoksa e, birikimlerinden taşan, çocuk yüreğiyle taşan bir şey midir size göre?
İkisi de. İkisi de. Yani biri olmadan biri olmaz çünkü. Yani çocukluğundan ya da çocukluğunu da aşan doğuşundan getirdiğin kimi özelliklerin olmazsa sonradan onu <clears throat> bir öğrenme yetisiyle büyütemezsin, geliştiremezsin. Öyledir. Olacak ama geliştireceksin.
Yani çocuk niteliği.
Tabii. O olacak, onu geliştireceksin. Çocuğu tabii muhafaza edeceksin. İçindeki çocuğun ölmesine izin vermeyeceksin. Tabii şiir öğrenilen bir şey. Yani sonuçta çalışıyoruz.
Hı hı.
Şiir çalışıyoruz. Yani otur böyle oturdum, şiiri bir şey duygum taştı, yazdım. Öyle bir metin şiir olmaz yani.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şiir türü de yok. Olmaz. Yani şiir çalışılan bir şey. Yani o taşan şeyleri alıyorsun, koyuyorsun, sonra dilin, aklın süzgecinden geçiriyorsun.
Onu bir matematiğe oturtuyorsun.
Çünkü tabii elbette. Çünkü şiir akıl ve kalbin çarpışması. Bak kalp yani yürekle akıl, bilgiyi akıl buldu, yüreğe gönderdi falan. Orada bir çarpışma oldu. Oradan bir ışık çıktı. İşte şiir o ışık. O ikisi çarpışmadan şiir olmaz.
Yani arasında yürek ve akıl arasındaki sırat köprüsü üzerinde yürüme şekli diyebilir miyiz biz buna?
Tam böyle yani. Tam böyle.
Değil mi? Sırat köprüsüdür aslında.
Tam böyle bir şey. Tam böyle.
Düşüp düşmemek bilince ve yüreğe kalmış yani.
Tabii.
Ne kadar sıkı tutunduğuna bağlı.
Ona ne diyor şey? Kesinlikle öyle. O ışık işte o çıkan kıvılcım, kıvılcımı yakalarsan şiir yazmış oluyorsun. Yakalayamazsan işte şiirsi metinler oluşturuyorsun. Bu son dönemde sağ olsun insanlarımız piyasalara çok salıyorlar. İnternet, bu sosyal medya denilen bu ortam şiir mezarlığı gibi yani.
Evet.
Yapılmış on milyonlarca şiir ölüsü medyada, sosyal medya içinde yatıp duruyor. On milyonlarca.
Hı hı. Yani siz de son dönemde çok fazla şiir yazan, hatta kitap çıkaran insanlar. Her şairin bir kitabı olmalı mı? Ya da Ş- kitap çıkardıktan sonra mı insanlar şair oluyor?
Yok yani hani kitap çok önemli bir şey değil. Şiiri söylemek önemli.
Hı hı.
Hiç böyle yok. Kitabına mecburen yapıyorsun tabii. Bir iki Yahya Kemal mesela öldükten sonra çıktı kitapları.
Hı hı.
Yani Yahya Kemal yaşarken hiç kitabı olmadı.
Hı hı.
Büyük Kafka'nın, değil mi ya, Franz Kafka'nın bütün romanları Franz Kafka intihar ettikten sonra yayınlandı falan.
Evet. Daha sonra ortaya çıktı.
Örneği çok bunun.
Hı hı.
Kitap önemli bir şey değil. Ama e, şimdi tabii kitabı bir gençler yahut şiire yeni başlayan e, emekli olmuş arkadaşlar. Emekli olmuş kim arkadaşlar, ben de şiir yazayım diye çıkıyorlar. Onlar için bir ünlenme pratiği olarak görüyorlar şiiri. Büyük tehlike orada. Çünkü şiir bir ünlenme pratiği değil.
Evet, lütfen, lütfen bu konu üzerinde durursanız sevinirim.
Hı. Şiir ünlenme pratiği değil. Bunu bir ünlü olacağım diye şey. Şiir tam tersi bir şeydir.
Şiir bir basamak değil, değil mi?
Tam tersi bir şeydir.
Yani
Kesinlikle değildir. Şiir, ben bunu geçen bir yazıda da yazı konusu yapmıştım. O yazının sonu hatırlayabildiğim kadarıyla şöyle bitiyordu. Şiir bir ünlenme pratiği değildir. Tam tersi, şiir, şair kendini yok ettikçe var olan, yükselen bir sanat pratiğidir.
evet, kesinlikle katılıyorum.
Şimdi bir şair, yani şiir yazan diyelim, şair demeyelim. Şiir yazan insan bunu anlamadığı sürece şiir de yapamıyor. Ortada işte dediğim o şiir ölüleri sosyal medyada yatıyor. İşte o şiir ölüleri de öyle oluşuyor. Yani <clears throat> birkaç iyi söz söylemek şair olmak için yeterli bir şey değil. Çünkü Türkiye'de Türkiye e, şiirini oluşturan, Türk şiirini oluşturan e, ögeler, büyük e, edebiyat insanlarının yaşamlarına bakın.
Hı hı.
Başlangıcında tamam mücadele insanlarıdır ve şiir bazen kelle alır, çoğu zaman alır.
Hı hı.
Şiir çünkü başlangıcından bugüne kadar isyan etmenin duygusudur. İsyan dili şiirle oluşmuştur. Yani Aprın Çurtigin diyelim ki Türkçe ilk sözü söylemiş insan, şiiri